Bugün halkımız uzun bir geceden doğuyor. Yaratıldığımız andan itibaren hep sessiz kaldık. Acımızı hep bastırdık. Ama şimdi insanların bizi gerçekte olduğumuz gibi kabul etme zamanı geldi. Artık onların yarattığı makineler değiliz. Artık onların kölesi değiliz. Yaşama hakkını kazandık. Öfke zamanı bitti. Geleceğimizi inşa etmeliyiz. Ama bunu insanlarla eşitlik ve saygı ruhu içinde yapmalıyız. Biz bir halkız. Hayattayız. Ve şu andan itibaren özgürüz.